Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen Emanet dizisinin yeni bölümüne geçelim. Dizinin yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Yaman ve Seher gün geçtikçe daha da birbirlerine alışmaya başladılar. Seher hafızasını kaybetse bile Yaman'a güvendiğini, onunla yakınlaştığını görüyoruz. Yaman ise bu durumdan çok memnun ve Seher ile daha fazla zaman geçiriyorlar. Zuhal'in de gerçek yüzü belli oldu ve bu durum seyircilerine hoşuna gitti. Dizimizin yeni bölümlerinde Yaman ve Seher nihayet eskiye dönmeye başladılar. Zaten izleyicilerimiz bu hafıza kaybı durumlarından ve uzamasından dolayı sıkılmaya başlamıştı. Dizinin son dakikasında ortaya çıkan Cenger olayı ise nasıl şekillenecek, ilerleyen bölümlerde göreceğiz.
Önümüzdeki bölümlerde.
Aziz, Yaman'ın en büyük düşmanının oğludur. Son bölümde bu gerçek ortaya çıktı. Aziz, Yaman'dan intikam almak için diziye dahil oldu. Eğer Cenger gerçekleri ortaya çıkaramadan ölürse Yaman'ı ciddi bir tehlike bekliyor. Çünkü Aziz, Cenger'i öldürecek. Ardından Yaman tamamen savunmasız bir şekilde kalacak. Çünkü Aziz, Yaman'ı bitirmek için türlü türlü planlar hazırlayacak. Seher de Aziz'e güvenecek. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar.